Taabbudi konuların tamamının hakkından geliyor. Dolayısıyla bakmışsın ben Allah'ın katında iyi bir kulum diyor. E şöyle namaz kılıyor musun? Hayır. Oruç tutuyor musun? Hayır. Hacca gittin mi? Yok. Ben oralarda yokum diyor. Peki oruç var mıydı? Yok. Zekatını veriyor musun? Onu da söylemek istemiyor yahut yapmıyor. Allah'la benim aramda diyor. Halbuki farz olan ibadetler aleni olmalı. Derken görünürde İslam'ın üzerine bina edildiği, buniyel İslamu ala hams dediğimiz şeylerin hiçbir şeysi yok. Ama o Allah katında makbul biri. Nasıl derseniz dürüstüm diyor. Ben dürüst davranıyorum, çalmıyorum, çırpmıyorum diyor. Sanki namaz kılanlar, oruç tutanlar, zekat verenler hepsi çalmak zorunda. Yani namazın şartlarından biri. Onların nazarıyla öyle. Eğer namaz kılıyorsan çalmak zorundasın. Sen çalmamak istiyorsan o zaman o namaz kılmayanların tarafına git. Çünkü dürüstler orada. Biliyorsunuz bu yaklaşım o kadar yüceltildi ki yani Müslüman eliyle adalet olmaz, Müslüman eliyle dürüstlük olmaz, Müslüman eliyle hakşinaslık olmaz. Adaleti bile Allah Azze ve Celle ile irtibatı kopuk fasıkların elinden ummayı yücelten söylemler geliştirildi. Onlar çünkü daha dürüst. Ya bu Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ibadetler nasıl bir şeylerse bunları yapmaya kalkınca kötülük içimizden fışkırıyor ve milletin malına, milletin canına, milletin hakkına taarruz edip zalimane davranışlar sergilemek zorunda kalıyoruz. Demek ki biz de namazı, orucu, haccı, ibadeti bıraksak biz de ıslah olacağız. Öyle namazsız, ibadetsiz, hacsız, bolca alkol alıp ayyaş hale gelenler gibi biz de dürüstlüğün kıvamına ereceğiz. Bu algı altı medyatik olarak doldurulmuş bir algıdır ve dine bakan yüzüyle bütün ibadetleri tefrit ile boşa çıkarıyor, iskat ediyor.